Hüseyin Bey de yazık ablası oralarda tek başına kalmasın diye almış gelmiş buraya.
Hüseyin abi de vallahi başka türlü bir adam.
Gerçekten de öyle. Benim abim olsa oho.
İyi günler Gülten Hanım.
Sami Bey, buyurun.
Ben şey...
Hadi siz işinize bakın, oyalanmayın.
Ben e, sizi rahatsız ettim ama kısacık bir şey söyleyecektim ben. E, bunları getirdim. İçinde simit, makara falan var. Buyurun.
Teşekkürler, niye zahmet ettiniz?
Olur mu canım, ne zahmeti. E, Gülten Hanım, ben sizden özür dileyecektim. Daha önce söyledikleriniz için. Hani sen Kuzey'in gerçekten ne istediğini sormuyorsun demiştiniz ya.
Evet.
Haklıydınız. Belli Kuzey'i siz benden daha iyi tanıyorsunuz. Belki Cemre'yle falan da konuşuyorsunuz. Benimle konuşmuyor. Bir içine kapanık bir çocuktur Kuzey. Bilirsiniz. Bir şeyler oldu. Bir tatsız kötü şeyler oldu.
Biliyorum Sami Bey, her şeyden haberim var benim.
E, her şeyi biliyorsanız o zaman gelin hep beraber destek olalım. Bir el verip şu çocuğun başını yerden kaldıralım Gülten Hanım. Lütfen.
Yani eğer elimden bir şey gelirse tabii seve seve yaparım. Yani merak etmeyin. Ama şu boşanma işi olsun bitsin, Kuzey rahatlayacaktır. Yani biz her şey problemsiz bitsin diye dua edelim yeter.
Doğru. Doğru da bir de kızın ailesi var. Bir de ha bir, o, bir de o durum var. Onu nasıl halledeceğiz onu bilmiyorum.
Ay affedersiniz ama yani o kısmında Simay düşünsün yani. Bilmiyorum artık ailesine, annesine, babasına ne diyecekse. Yani çocuğu bir de bundan germeyelim.
Haklısınız. Ben yani bir, bir zamandır böyle konuşmak istiyordum sizinle. Bir de bugün böyle, böyle bir terslikler de olunca ben, ben te, tekrar özür dilerim sizden.
Anladım.
Önemli değil. Ee, geçmiş olsun Sami Bey. Bu kadarla kalsın inşallah.
İnşallah. İyi günler.
İyi günler.
Nedir mesele? Daha yeni evlisiniz. Niçin boşanmak istiyorsunuz?
Şey... E, geçinemedik. Şiddetli geçimsizlik.
Buyurun efendim.
Ee, yanlış oldu galiba.
Sümer Bey'in telefonu buyurun.
Ha, ee, ben kendisiyle görüşebilir miyim Sümer Bey'in?
Sümer Bey ofis dışında, telefonunu bana yönlendirdi. Ben sekreteriyim. Kim aradı diyeyim?
Ha, Ali ben Ali. Ee, bizim bir mevzumuz olmuştu da. Ya ben kendisiyle konuşsam daha doğru olacak. Ee, siz benim aradığımı söylersiniz. Numaram çıkmıştır. O beni bir şey yap. Ya da ben ararım olmadı. Eyvallah. Eyvallah. Sağ olun.
Merhaba.
Ne oldu? Niye geldin?
Güney'le konuşmam lazım.
Güney şirkette değil, daha gelmedi.
İyi. Beklerim o zaman. Kimseyi arama hemen, olur mu? Kimse bilmesin buraya geldiğimi. Her şey çok zor zaten, bir de sen karıştırma ortalığı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.